Manga satarak borcumu kapatıyorum. Gün 11. Bugün One Piece 3, 4, 54'ü sattık. Tanesi 110 liradan, 3 tanesi 330 lira. Ve alan kişi yanında benim ürettiğim posterlerden de istedi. Sanji, Zoro, Luffy. Hemen paketleyelim, kargolayalım. Biraz uzun sürecek. Çünkü hem poster hem mangayı ilk defa kargolayacağım. Bakalım. Paketleme işi tamam. Şöyle göreceksiniz. Önce bir kutunun arasına koydum posterleri zarar görmesin diye. Sonra da mangaları üstüne attım. 3 kat pat pat geçtim. İçime sindi yani. <laughs> Gün 11 böyleydi. Gün 12'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.